Destekliyordu ama Muğla Büyükşehir Belediye'nin artarak devam etmesini diyoruz.
Bir araya gelmek olmuştu. O yemekte belediye başkanlığı döneminde rahmetli Aklar kazılarında çok önemli bir yine iş ve bir Peresa Araştırmaları Merkezi'ni karar vermiştik ve böylece sizlerin böyle anlık palyatif ihtiyaçlarınıza veya
Muğla'mız tarihi ve kültürel değerleriyle çok zengin. Yaklaşık on dört bin yıllık bir kültürel değerlere sahip olduğumuz illerimizden birisi. Hocalarımız da Muğla'nın her bir köşesinde inanılmaz fedakarca güzel çalışmalar yapıyorlar. Biz hakikaten onların hepsine ayrıca teşekkür ediyoruz. Yaptığımız çalışmalar geleceğe bir iz bırakmak anlamında. Onun için de çok kıymetli buluyorum. Bizleri Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Muğla Valiliğimiz destekliyordu ama Muğla Büyükşehir Belediye'mizin de böyle bir destek vermiş olması bizim için çok kıymetli. Teşekkür ediyorum şahsım adına ve tüm hocalarım adına ve bunların artarak devam etmesini diyoruz ve başkanımdan bekliyoruz.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz. Biz de seçimlerle beraber göreve geldiğimiz zaman ilk işlerimizden bir tanesi de Muğla'mızın her köşesinde bilimsel çalışmalar yapan çok kıymetli kazı başkanlarımıza bir araya gelmek olmuştu. O yemekte bütün hocalarımızın da dileği yerel yönetiminde, tüm belediyelerin de özellikle bu yapılan çalışmalara destek olması noktasındaydı. Bütün il genelindeki başkanlarımızla, kazı başkanlarımızla beraber yaptığımız toplantıda da yine dediğim gibi kendimize bir yol haritası çizmemiz gerektiği ortaya çıkmıştı. Ben sonrasında hemen o toplantıdan sonra arkadaşlarıma verdiğim talimatta bizim sırf kentin tanıtım ve tarihiyle ilgili bir daire başkanlığı kurulması, bir birim kurulması e, konusunda arkadaşlar e, karar vermiştik. Daire kurulduktan sonra asıl bu protokolü hazırlayın ve bir an önce e, bizler de artık destek vermeye başlayalım dedim. Çünkü e, belediyelerle e, bu başkanlıkların işbirliği yapması çok faydalı sonuçlar doğuracaktır diye düşünüyorum. E, Muğla'mızda yaklaşık yüz on antik kentle özellikle tarihi araştırmaların artarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü tarihi araştırmalar sadece bir antik kenti ortaya çıkarmak turistik amaçlı değil. Tarihi araştırmalar aynı zamanda bu kentte yaşayan insanların köklerini bilmesi, nerede yaşadığının farkına varması, bir tarih bilinci oluşturma, bir millet bilinci oluşturma noktasında da yine çok önemli bir yer tutuyor. O yüzden yani biz kazılara sadece teknik, mimari bir konu olarak bakmıyoruz değerli hocalarım. Ve asıl önemli olan ki sadece kazı değil, aynı zamanda bilimsel araştırmaların yapılıp bunların yayınlanması. İşte o zaman asıl kıymeti oluyor. Kültür Turizm Bakanlığımızın ve valiliğimizin yanında, belediyelerin de bir nebze olsun onların yanında olması, çalışmalarına destek vermesi onları bir nebze daha rahatlatacaktır. Ben tekrar tüm hocalarıma, kıymetli hocalarıma teşekkür ediyorum çalışmalarından dolayı ve bu çalışmaları arkadaşlar arttırarak destekleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim efendim. Sağ olun, var olun.